Selamun aleyküm. Kanalımın sevgili canları, sevgili hobidaşları, değerli arkadaşlarım. Herkese Emirgan'dan huzurun başkenti, mutluluğun tek adresi Emirgan'dan saygılar, sevgiler sunuyorum. Yine bir balık gününde siz değerli canların karşısında ve yanındayız. 2022'nin ilk videosudur bu. 4 Ocak 2021 günlerden salı sevgili canlar. Emirgan'ımızda istavrit peşindeyiz yine. Maşallah balık boyları karışık gelse de şöyle göstereyim. Yine tavayı kurtardık. Av devam ediyor. Siz değerli canlara, kanalımın değerli canlarına bir güzel görsel sunalım. Ne diyorduk? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Amacımız siz değerli canlara bu güzel görseli sunabilmek. Gittiğimiz her meradan sizlere anlık, doğru, güzel paylaşımlar yapabilmek. Emirgan bugün maşallah çinekop yapmasa da istavrit yapıyor. Hangi takımlarla alıyoruz? Bunun da bilgisini vereyim sevgili canlar. İnce takım çalışıyor. 20 bedene 0-10 köstek, yeşil sim, 12 numara iğne. Çaparimiz, ben 10'lu çapari kullanıyorum. İsteyen 12'li 15'li de kullanabilir. Şöyle göstereyim. Elimde iğnemizi görüyor musunuz? Görünüyor sanırsam. Çaparimiz dediğim gibi ince çalışıyor sevgili canlar. Yeni başlayacak canlara bilgi olsun bu. Yani 0.20'nin üzerine kalın geliyor. Balık çünkü yakın mesafede olduğundan dolayı ince takım daha avcı oluyor, daha başarılı oluyor. Hava bugün lodos. Lodos olduğundan dolayı balık yakın mesafeden çalışıyor. Balık gezmiyor, hareketsiz. Yaklaşık 35-40 metrelerde balık oynuyor. Emirgan bugün maşallah hareketli. Katılım çok güzel. Bu merayı siz değerli canlara canı gönülden tavsiye ediyorum. Huzur bulmak isteyen, gittiği merada keyif yaşamak isteyen, balık da yakalamak isteyen canları bu meraya ısrarla ve şiddetle tavsiye ediyorum. Hakikaten güzel bir mera. Ben yıllardır bu meraya huzur bulmaya, balık yakalamaya geliyorum. Siz değerli canlara da bunu sunmak benim boynumun borcu. Bu paylaşımlarımı desteklerseniz kanalıma abone olarak, Bir beğeni atarsanız vermiş olduğumuz hizmeti, vermiş olduğumuz emeğin karşılığını almış oluruz. Çünkü sevgili canlar, bizler tek başımıza hiçbir şey ifade etmiyoruz. Sizlerin desteğiyle ancak bir iş başarabiliriz. Bu işi başarabiliriz. Çünkü bu ekip işi geniş kitlelere, katılımlara ulaşılabilirse başarıya ulaşılabilen bir iş. Biz de böyle bir yola baş koyduk. YouTube'a kanal açtık. Sizlerden destek bekliyorum. Bir abone olursanız sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyen, abone olan canlara şimdiden sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizde kalın, balıksız kalmayın. Bizler gittiğimiz her meralardan siz değerli canlara anlık, doğru, güzel, sağlıklı bilgiler vermeye devam edeceğiz inşallah. Ne diyoruz? Daha farklı meralarda, balıklı meralarda, sağlıklı günlerde görüşebilmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Seviyorum sizleri. Kalın sağlıcakla sevgili canlar.